Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Sabah geldik, iş yerini açtık, ortalığı topladık. Oscar'ı doyurdum, Oscar'ı bir sevdim. Çok şükür gelen giden müşteriler, komşular, oturuyoruz, sohbet ediyoruz, onları gönderiyorum. Böyle vakit geçiyor köy yerinde. Bir de dedim ne yapayım? Naneler vardı. Şurada köşede böyle naneler oldu ve tohumlanmaya başlayacak. Dedim onları biraz keseyim. Bir de kuru nanem de var. Hani geçen videoda kantaron yağı yaptığımda demiştim ya, hani her bitkinin küçük de olsa böyle kavanozlara yağlarını yapmaya çalışacağım diye. Dedim bari birazcık toplayayım. Nane yağı yapayım bugün. Hem cilt için çok iyi, Esra için özellikle yapacağım bunları. Birçok derde, birçok hastalığa şifa arkadaşlar. Onun için hem bir kavanoz yaş naneden yapacağım, hem kuru naneden. Her zamanki gibi çok şükür güne sağlıklı saatli başladık. Binlerce kez şükür diyoruz. İnşallah sizler de güne sağlıklı, saatli, iyi bir şekilde başlamışsınızdır arkadaşlar. Tek temennimiz sağlıklı ve huzurlu olmamız. Gerisi olup gidiyor zaten. Köy yerinde diyorum ya, her zaman, her zaman böyle yapacağınız, evinizde kullanacağınız, yiyeceğiniz, içeceğiniz her şey oluyor. O kadar bolluk, bereket ki köyler. Anlatamam arkadaşlar. Komşu bir şey getiriyor, ne bileyim öbür komşu bir şey getiriyor. Çok şükür. Öyle bolluk bir yer köyler. Masa da oynuyor biraz. Sabitlenmiş durumda değil. Yağımı da devirmeyeyim. Böyle de saf zeytinyağımız var. Yaş naneleri nasıl yapacağım? Şunu alacağım. Bu şekilde böyle doğrayacağım arkadaşlar. Bunu ezenler de oluyor ama ezmeyeceğim. Çok sert yerlerini de koymayacağım. Şöyle hatta elimle yapayım. Nane de mis gibi kokuyor. Şöyle. Hiç bıçak kullanmıyorum. Şu an cırcır böceklerin sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. O kadar sıcak ki hava. Arada böyle esiyor gibi oluyor ama çok sıcak.
Köyün adını çok soran var arkadaşlar burasının. Burası Ula'ya bağlı, yani Muğla, Ula ilçesi, Ula'ya bağlı Çıtlık Taşkesiği Mahallesi diye geçiyor. O kadar artık hani göç almış durumda ki köylüler böyle köydeki komşularımız bir avuç kalmış. Dışarıdan çok fazla göç var. Bu taraflar hep öyle. Kavanozun yarısına kadar nane dolduracağım. Dilara'mızı çok soran arkadaşlarımız var. Dilara'mız aynı durumda arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok şu an. Ben de Kaan'dan izliyorum. Hani arada sorduğumda aynı. Hiçbir değişiklik yok. Rabbimin mucizeleri bitmez. Rabbim inşallah şifa verir. Bol bol dua. Hastalarımıza da, sağlıklı olanlarımıza da bol bol dua. Bugün de erken gideceğim biraz eve. Bazen geç gidiyorum, bazen erken gidiyorum, bazen sabahtan geç geliyorum buraya, iş yerine. Gidince de bir sürü evde işim var. Bahçe işini mi yapsam, ev işini mi yapsam bilemedim arkadaşlar. Eve gidince artık bulurum ne yapacağımı. Saplarını da koyuyorum. Hani saplarını hiç koymuyor değilim arkadaşlar. Şu çok böyle odun gibi sert olan yerleri koymuyorum. Şunları da koydum zaten yeterli olur. Arka taraf aydınlık. Şu an görüntü iyi çıkıyor mu onu da bilemiyorum arkadaşlar. Biraz tereddüt ettim. Sanki karanlıkta kalmış gibiyim. Evet. Şöyle bakın. Doldurdum. Şunu bir kenara alayım. Şimdi önce bunu yapayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun inşallah. Zeytinyağı da saf zeytinyağı.
Biraz daha. Üstüne çıkar vaziyette bakın. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde bakın. Şöyle. Bunu da kavanozladım. Pek güzel oldu. Şimdi bunu da böyle küçücük yapacağım. Bunu da küçük bir kavanoza. Buna da kuru naneden. Şöyle kuruttuğumuz nanelerimiz vardı. Hem değerlendirmiş olacağım. Bunu da yarısına kadar koyacağım. Tamam. Şöyle bunu da altını şöyle karıştırayım. Kuru nane çünkü altına direkt geçmiyor. Bu da böyle oldu bakın. Ellerim de nane boyadı bir yandan yaparken. <laughs> Tırnaklarım berbat oldu. Bakın bu da böyle oldu arkadaşlar. Bunları öbür yağımız gibi götüreceğim. Kantaron yağının yanına koyacağım. Bunlar daha çabuk oluyor diye okudum. Dediğim gibi bunları da onun yanına koyacağım. Arada böyle alt üst yapacağım bunları. Karışsın diye şöyle. Şöyle bakın. Olduktan sonra da hem kantaron yağını hem bunları ileride süzeceğiz. Süzdüğümüz zaman da zaten beraber yaparız arkadaşlar. Vallahi bir yağımı da yaptım bugün. Mutluyum inanın ki arkadaşlar. Hani deneyip görmek istiyorum. Mesela nasıl sonuçlar alacağım çok merak ediyorum. Ben mesela nane yağını hiç yapmamıştım. Benim için şu an deneyim oluyor. İnşallah iyi bir sonuç alırım. Bakalım.
Şimdi ne yapayım, gideyim. Şu an öğleden sonra oldu bayağı. Yemek yeriz. Yine gelen giden müşterilerimize bakarım. Komşular olur yine. Ondan sonra ben vakitlice eve gideceğim bugün dediğim gibi. Evde görüşürüz arkadaşlar. Kaldırayım bunları da. İşten biraz erken geldiysem evdeki işlere bakılır. Hiç oturamam ki. <laughs> Ne yapıyorum? Aşağı indim bahçeye. Kantaron yağını yaptığım videoda fidan almıştık. Onları diktik o gün. Videoyu sonlandırdıktan sonra o fidanlarımızı diktik. Ondan önce de biraz biraz böyle biber, domates, işte salatalık, kabak filan dikmiştik. Onların da çapası geldi. Arada böyle bir kere filan çapalandı ama yine de böyle küçük küçük otlar oldu. Çapalanması lazım. Akşam olmadan onları dedim bir çapalayayım. Biraz geç kaldı bizim sebzeler ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah yetişir arkadan.
Buraya bekle mi?
Çıkayım da daha yemek yapacağım. Yemeğim yok. Koştur koştur mutfağa girmem lazım. Yukarıya çıktım. Yemeğim yok diye söylemiştim. Ne yapayım diye düşündüm. Baktım dolabımda böyle büyük kocaman kabağım vardı. Bunu arkadaş bahçesinden kopartıp vermişti. Biber, domates filan böyle kabak. Dedim kabağı yapayım. Böyle bol domatesli, biberli, soğanlı, üstüne de böyle pişmeye yakın sarımsaklarını filan atayım. Mis gibi olur. Yanına da böyle makarna haşlattım. Bunu da çökelekli makarna dedim yapayım yanına. Yazın yemek sıkıntısı hiç olmuyor arkadaşlar, inanın. Yani sebze bol oluyor, çeşit bol oluyor. Hiç sıkıntı yaşamıyorum yemek sorunu. Ama kışın birazcık işte ne pişireyim, ne edeyim bir zorlanma oluyor. Hemen şunları şöyle doğrayıvereyim. Acıktık da. İnanın acıktık. Ben biraz daha böyle akşam karanlığına kadar uğraştım. Aşağıda otlar falan vardı etrafta. Onları yoldum biraz. Onlarla uğraştım. Anca çıktım yukarıya. Daha da işim çok. Her gün bir iş çıkıyor. Geç vakit gelince biliyorsunuz yapamıyorum. Yorgun oluyorum. Böyle erken gelince de bir şeyler sürekli yapasım geliyor evde. Yemeklerimizi pişirelim, yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra bakarım yine işlerime. Allah'ın izniyle. Kabağımı da doğradım. Biberim, soğanım ne halinde bakın epey kavrulmuş arkadaşlar. Domatesi de atayım. Domatesim de kavrulmuş bayağı. Kabağımı da atayım hemen. Tuzumu, toz biberimi hepsini atayım.
Birazcık, çok az da salça atayım, çok az. Kısık ateşe alayım. Yavaş yavaş pişsin. Sarımsaklarımı da ekleyeyim. Sarımsak çok yakışıyor taze kabağa. Ya da ben öyle çok seviyorum arkadaşlar. Güzel oluyor. Bu da pişsin. Ben bir yandan şey yapayım, makarnamı yağlayayım. Pişmiş mi? Bir bakayım, kabağından aldım. Çok sıcak, ağzımı yakmayayım. Pişmiş arkadaşlar. Hatta altını söndüreyim. Nefis olmuş. O sarımsağın, domatesin, kabağın tadı mis gibi. Vallahi güzel olmuş. Ya da ben çok acıktığımdan bana çok tatlı geldi. Makarnam hazır, çökelekli. Yemeğim de hazır. Artık yemeğe geçelim. Çok şükür. Bugünümüze şükür. Yiyecek yemeğimiz var. Aldığımız nefes var. Binlerce kez şükür ya Rabbim. İsteyen herkese gönlüne göre versin her şeyi. Bugünlük de videomuzu böyle kapatalım. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.